Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft PowerPoint ortamında bir sunumun hazırlanması ve gösterilmesine ilişkin baştan sona bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz firmalarımızda tanıtım amaçlı sunumları yapmak için PowerPoint sık kullanılan bir araç. Tabii bunu kullanırken en önemli şey görselliği hazırlamak. Bununla ilgili sunumlarımız da var zaten. Görselliğe önem vermek ve bir kurgu içerisinde sunumu yapmak, slaytlar üzerinden bunları da göstermek. Şimdi ben önce size sunumu yapayım. Burada hayali bir şirket hakkında 10 tane tanıtıcı slide hazırladım ben. Önemli olan bu smart art'lara değil mi arkadaşlar yer vererekten bunları yapmak. Bunları smart art diyoruz. Şurada yer alıyor. Bunları direkt metni buna çevirme imkanlarımız var. Birazdan anlatacağım. Ve bu şekilde sunumumuzu tasarlayacağız. Ben önce sunumu bir baştan sona sizlere göstereyim. Önce ilk sayfamız, bunlar geçiş oluyor. Perde, curtain geçişi. Mouse'a tıklayarak ilerleyecek. Şurada bir tetikleyici hazırladım ilginizi çekerse. Hani bir şeye tıklayınca devreye giren bir animasyon. Efendim burada bir sıçramayla geliyor. Burada daktilo efekti var. Ondan sonra tık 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 geldi. Yine bir renk değişikliği animasyonu derken bir geçişle yeni bir slide geldi. İçindekiler değil mi? Sunumumuzda neler yer alıyor? Bunları bir metin gibi yazmak yerine ne yapıyoruz? Yine Smart Art'la getiriyoruz. Birer de böyle checkbox ikonu koydum. Birazdan yapacağız. Hani tek tek anlatıyor ve üzerine check atıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Çok şey yapmayayım. Ondan sonra yine şirket hakkında bir yazı yazılacak. Şöyle kuruldu, böyle oldu. Bunları da yine bir Smart Art görseliyle ekleyebilirsiniz. Resimler gelebilir, dönebilir, hareketlendirilebilir arkadaşlar. Vizyonumuz geldi. Burada slide numaraları ve şöyle bir metnimiz var. Yine vizyonumuz tek tek geliyor. Checkbox'ları konuyor. Ondan sonra burada bakın resimler uzat ve döndür şeklinde Groove Turn animasyonuyla geliyor resim dosyaları. Bunları hazırlayacaksınız. Ben PowerPoint çalışmalarında ikon, karton, simge, logo neyse bir görsel ne diyelim klasörümüzün olması lazım ki bunları rahatlıkla görselleştirmede malzeme olarak kullanalım. Yani yazıyla birlikte görseli de düşünmemiz lazım. Burada büyüme efekti var. Yine bir bal peteği Smart Art'ı da arkadaşlar. Efendim burada yine bu tarz bir şey. Bir Excel dosyası yapıştırdım şimdi. Bu da yine Smart Art geldi. Parçalanarak gelebiliyor. Bu Excel dosyasından yapıştırdım. Birazdan yapacağız. Bağlantılı. Orada değişirse burada değişecek şeklinde göstereceğim. Yine bir geçişimiz oldu. Renklendirme efektler, resimler vesaire. Burada yine büyütme efekti. Bakın video var burada. Yine Tetikleyici trigger'lı basınca açılıyor. Bastığınızda video oynayacak şeklinde arkadaşlar sorularımız ve bitirme slaytımız. Şimdi en başa gidelim. Şimdi gelin bunu birlikte hazırlayalım. Bunu hazırlayabilmek için şekillere ihtiyacımız var. Ama bir de Word doküman olarak ben hazırladım. Bakın böyle doküman, bir iki sayfa yazı hepsi hepsi. Şimdi gelin hep beraber Ctrl N diyelim ve slaytımızı yeni sunum dosyasına başlayalım. Arkadaşlar aslında yeni bir sunuma başlarken dosya yeni file new derken bize aslında hazır şablonlar da sunar. Bunlar görselleriyle ilginizi çekebilir, kullanabilirsiniz. Klasik olarak başladığınızda bu şekilde ama farklı slide düzenlerine, layoutlara sahibiz ve farklı tasarım dizaynda da temalara sahibiz. Benim kullandığım sanıyorum şu temayı kullanmışım. Birazdan onu yapacağız. Demek ki text olarak yazmak, temaları kullanmak, artı animasyon eklemek ve bol zengin içeriğiyle de smart art'lara yer vermek PowerPoint'teki sunumların asıl önemli kısmı. Şimdi gelelim şirket tanıtımla ilgili yazıya. Şirketimizin adı böyleymiş. Arkadaşlar hayali bir şirket ve birkaç satır yazı yazdım. Ondan sonra yine başlangıç slaytımızda bu sunumu kim yapıyor, ne için yapıyor, buna önem veriyoruz. Onu da yazdım. Bir slaytımız daha olsun. Yeni slide geldim. Daha çok başlık content, header and contents olan, çünkü genelde hep bu tarz bir şeyler ve altına açıklamalar şeklinde. İçindekileri de buradan alıyorum. Bakın onları çok zorlanmayacağım. Doğrudan şeye çevireceğim. Bir tane daha koyalım. Sonra yaparız. Sonra Excel kısmını yaparız, yapıştırmayı. Evet, yaptık. Şimdi buradan devam edelim. Ben bunları seçiyorum. Bakın çok kolay. Şurada ne var? Hemen bunu bu şekilde veya daha farklı göstermek için imkanı. Bakın çok kolay. Dikey madde listesi. Böyle de kalmayabilir. Renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Bundan önce slaytlarımız renklensin değil mi? Tasarımımızı da ekleyelim, atladık.
Tüm slaytlar için kullanabileceğiniz bir tasarım zaten geldi. Birazdan bunu ben değiştireceğim. Yana alacağım, hareket vereceğim. İçindekileri zaten seçmiştik. Burada bu Smart Art'lar çok etkileyici. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde yaptı. Smart Art'ı ekledik. Şimdi oynattığımızı düşünelim bunu. Şuradan slide gösterimine geçiyoruz. Ondan sonra bakın hop böyle geldi. Burayı düzenleyeceğim birazdan. Bunu böyle istemeyebilirsiniz. Smart Art'ın hemen animasyonları, animation bölümüne gittiğimizde uçarak gir arkadaşlar. Sanıyorum fly in ve uçarak girdiğini, yani değişik animasyonları buradan seçebiliyoruz. Ondan sonra vurguları seçebiliyoruz. Efekt ekleyebiliyoruz. Bir de tekrardan ona bir giriş ve çıkış şeklinde ikinci bir animasyonda ekleyebiliyoruz. Peki güzel. Animasyonumuz oynattığımızda direkt gelecek. Ama böyle istemiyoruz bakın. Ne yapıyoruz? Animasyon bölmesine gelelim. Buraya çift tıklayalım. Smart Art'ların hemen hepsinin tekrar parçalı gelme. Teker teker. Sanıyorum one by one gibi gelebiliyor. Şimdi ama her geldiğinde de bir checkbox olacaktı yanında. Değil mi? Biraz önce yaptık. Hemen onu da yapalım. Bizim şuradaki checkbox'lardan bir tanesini alalım. Bunları görselleri arkadaşlar bulunmayacak bir şey değil. Şuradaki mevcut animasyonunu sileyim. Şimdi her biri geldiğinde bir checkbox atacağım. Hani sanki içeriğimi, şeyimi vurguluyorum gibi. Şunu biraz daha da büyütebilirim. Yerimiz var. Tamam. Buna da bir fly-in'ini verelim. Bakın veya istiyorsanız efekt bu sağ üstten gelsin. Track onaylasın. Şimdi şurayı açıyorum. Daha doğrusu bundan bir tane daha yapayım. Bir tane daha yapayım. Gerisi de anladınız. Bakın bu grubu açıyorum. Tek tek gelmeyi. Bunu alıyorum buraya. Bunu alıyorum buraya. Bunu alıyorum buraya. Ve efendim ama o checkbox geldikten sonra bu gelse bu kaybolsun. O zaman buna animasyon ekliyorum. Tekrar çıkış animasyonu kaybet. Ondan sonra buna bir çıkış animasyonu kaybet. Ondan sonra buna bir çıkış animasyonu kaybet. Bunları da öbürü geldikten sonra onu Kaldırıyorum. Öbürü geldikten sonra onu kaldırıyorum. Oynatınca görelim. Bir sahne tasarımı gibi hangi nesne gelecek ve hangisine yer verecek gibi, çıkacak, girecek gibi düşünebilirsiniz. Tabii resimler için de geçerli. Döndürerek getirdik efendim, sonra kaybettik gibi. Birazdan onlardan da yaparız. Geldi, hop onay. Geldi, o gidecek, ikincisini onaylayacağız. Gibi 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 bu şekilde arkadaşlar. Ve ben ses verecektim. Evet, tabii ki her geldiğinde, uçtuğunda bakın burada ne var? Ses, ister çan sesi, daktilo sesi, rüzgar sesi vesaire, kamera gibi yapabilirsiniz. Videolarda iyi çıkmıyor ses. Ben onun için kullanmıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi geldik. Burayı da yapalım hadi, çok kolay. Seçiyoruz. Bakın paragraf bölümünde girişte hop. Bunu nasıl görmek istersiniz? Böyle mi? Hayır. Böyle mi? Böyle mi? Oralara resim konabiliyor arkadaşlar. Mevcut dosyamızda resimler varsa ondan sonra bakın ne kadar güzel slide şeylerimiz var. Ondan sonra şirket hakkında tamam olur, neden olmasın. Ondan sonra daha büyütülebilir. Ondan sonra sanki ilerliyormuşuz gibi şirketimizde ve renklendirilebilir. Ve yine parçalanabilir animasyonla ve getirilebilir. Checkbox'lar buralara eklenebilir. Deminki gibi yapılabilir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gelelim şuraya. Burayı böyle yapmıştım hatırlarsanız. Ondan sonra biraz sanki küçültülebilir mi? Yok, güzel görünüyor. Bunu böyle yapıyorum. Onu da böyle yapayım. Ondan sonra o şeyi de yapayım. Tıklama davasını. Ctrl X bir metin kutusu. Yani o trigger tetikleme meselesini de yapalım. Bunu burada. Ondan sonra o logomuzu alalım. Gerçek sunumumuzdan. Ondan sonra bunu biraz aşağı aldım. Logoyu buraya koydum. Bayağı benzedi değil mi? Şimdi bakın. Bunun animasyonunu silelim. Şimdi buna bir animasyon ekliyoruz. Uçarak gir, flying. Ama bu animasyonu tetikleyecek bir mekanizma istiyoruz. O da metin kutusu 3. Buraya yazdığımız şey yani. Yani sunarken buna tıkladığınızda o çıkacak. Genelde birçok metin olabilir. İlgili şeyler çıkartabilirsiniz. Böyle interaktif şeyler bir soruya göre, şuna göre vesaire. Şimdi gelelim arkadaşlar bunun tık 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 gelmesine. Orada da neydi? Bu şey Sıçrayış arkadaşlar. Ondan sonra bunların İngilizcelerini de görmek isterseniz sizin için şöyle bir çalışmada yaptım. Bounce galiba, swivel dönmesi, flying uçması, soluklaşması arkadaşlar, bu işte büyütme döndürme, resimleri getirmesi vesaire. Evet, getirdi. Ayrıca ek bir efekt, tabi bu seslendirilebilir. Bu arada getirdik ama onu getirirken efendim harf temelinde getirsin falan gibi. Ondan sonra bakın bu arada bir ses çıkabilir. Ondan sonra veya kelime kelime sanki daha iyi olacak. Yani artık onları siz ona karar verirsiniz. Neyin nasıl geleceğini, nasıl olacağına. Ekstra bir efekt tekrardan ondan sonra vurgu olarak o renk falan vermek söz konusu. Bir renk darbesi çekilebilir veya şey yapılabilir. Evet arkadaşlar, ilerleyelim sunumumuzda. Başka ne var orada bakalım. Vizyonumuz falan aynı şey zaten. Ha, şu ürünlerimizi yapalım ve şeylerimizi getirelim. Bakın ondan sonra da PowerPoint dosyamızı Excel dosyamızı yapıştıralım. Geldik. Yeni bir slide. Girişte yeni slide geldim. Hop, yapıştırdım. Ürünlerimiz dedim. Bunu böyle bırakmayacağız. Hemen öğrendik. Seçiyoruz. Bana bunu çevir diyoruz. Neye çevir? Ürünlerim böyle olsun. Tamam. Ondan sonra buralarda basıp buna masanın üstünden ekleyebilirsiniz. Yani şöyle yaptığımı varsayalım. Ondan sonra bizimkine ben. Buralara şimdi şey uçuracağım. Renk vereyim. Ondan sonra şöyle arayı bir açabilirim. Boşluk var mı diye. Buralara resim getirmek istiyorum. Olsun, tamam, sorun değil. Tam onun üstüne resim getiririz arkadaşlar. Kapattım. Şimdi buralara resim getireyim buna ve buna. Onlara animasyon koyayım. Ondan sonra resimleri oradan alalım. <clears throat> Birkaç tane resmimiz olsun. Şunu aldım. Dışarıya bir yere yapıştıralım önce. Ondan sonra bir de bunu alalım. Animasyonlarını silelim. Daha önceden kalan. Bunu buraya yerleştirelim.
Görünmeyecek şekilde. Hop. Ondan sonra tamam. Şimdi bunları animasyonla getirmek istiyorum. Bunlar için şu resimler için uygun arkadaşlar uzat ve çevir geliyor. Uzat ve çevir geliyor. Ondan sonra bunun için de aynısı. Uzat ve çevir. Grow and turn. Ondan sonra yine bunların yanına biraz istiyorsanız checkbox atalım. Burada attığımız gibi. Yani checkbox derken check simgesi atalım. Ondan sonra animasyonlarını silelim. Ondan sonra şimdi bu da uçarak gelsin ama sağ üstten gelsin. Ondan sonra peki şimdi nasıl bir kurgu olacak? Bu nasıl devreye girecek? Onu da biliyorsunuz komple getirebiliriz ve parçalı getirebiliriz. Ondan sonra başlatalım. Ürünlerimiz dedik. Ondan sonra bunlar çirkin oldu ama düzeltiriz bir şekilde. Ondan sonra bakın bu şekilde yaptık, seslendirdik vesaire. Onlar için bir çözümümüz acaba Türk usulü çözümler aklıma geliyor. Yani biçime gidip bunun dolgu yok, ana hattı yok. Nasıl? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Türk usulü yöntemlerimiz her zaman vardır. Ondan sonra bunu da buraya koyalım. Çok şey değil. Yani burada amaç işte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sahneyi tasarlamak. Parçalı gelebilirdi. İşte bunlar televizyonlarımız, bunlar şunlarımız gibi. İşte bunlar tek tek yaptığımız şeyler. Peki bir Excel dosyasının yapıştırılması söz konusuydu. Cirolarımız diye bir şey var. Ondan sonra cirolarımız dedik. Bunu kaldırıyoruz. Çok kolay. Hemen Excel dosyamıza geldik. Bunu alıyorum. Ctrl C. Burada değişik yapıştırma seçeneklerimiz var. Paste seçenekleri. Resim olarak koyabilirsiniz arkadaşlar. Normal yapıştırabilirsiniz. Bir de burada Bunlar tasarım fikirleri. Doğrudan slaytınızı kendisi tasarım yapabiliyor arkadaşlar. Design Ideas 365'te. Yapıştırmaya tekrar gelelim. Ondan sonra yaptık. Burada bakın değişik yapıştırma seçeneklerimiz var dedik arkadaşlar. Özel yapıştırda bağlantılı şekilde yapıştırmanın amacı orada bir değişiklik olduğunda arkadaşlar burada da o değişiklik yansıyacaktır. İşte artık bunu şekil biçimi olarak başka bir renk. Evet, gayet güzel oldu. Ondan sonra aynı şekilde grafikleri, yani orada değişiklik yapıldığında o dosyada bu da değişecek bağlantılı olarak. Yani biz buraya gelip de 300 bin lira yazdığımızda ondan sonra buradaki grafik de değişti. Burası da değişmiş olacak. Aynı şekilde grafiklerimizi de yapıştıralım. Ondan sonra bunun efendim gelmesi için bir animasyon yapalım. Uçarak girmek veya yine aynı şekilde uzat ve çevirle gelmek. Bakın gayet şık oluyor. Tekrar istiyorsanız değişik efekt seçenekleri grafik için animasyon ekleyip vurgu sallandırmak falan filan gibi şeyler yapabilirsiniz. Yani geliyoruz, geliyor, tekrar sallanıyor vesaire gibi. Yani burada amaç dediğim gibi değişik animasyonları, değişik efektleri, ikinci animasyonları ekleyerek sunum yapmak. Şimdi bir şeyimiz daha vardı hatırlarsanız, hani ben çok vakitte almadan, demek ki temel olarak kurgumuz var, animasyonlarımız var ve Smart Art, yani en büyük araç. Yani Word'de böyle bir dokümanımız varsa bunu aldığımızda hemen onu seçip Smart Art'a çevirmek söz konusu olacak. Bir de geçişler değil mi? Birinci slide için geçişler, transitions, yani bir perde. Nerede? Şu gibi. Diğerleri için de tek tek yapan bir görünümümüz var. Slide sorter görünümü diyoruz buna, slide sıralayıcı. Burada diyebiliyoruz ki tamamını bakın isterseniz shift'le de böyle de olabilir. Seçip buna perdeyi koyduk geçiş olarak. Bunlara da random geçiş. Yani ben şimdi tek tek uğraşmayayım hepsine. Farklı farklı seçişler olsun. Rastgele seçişi yapabiliriz. Bakın her biri için kendi. Şimdi oynattığımızda slaytlarımızı Pardon, birinciye geldik. Tekrar normal görünüme gelelim. Birinci slaytımızda. Birinci slaytımız için perde geçişimiz vardı sanıyorum. Oynatıyoruz. Perde açıldı. Tıkladık. Animasyonlu şirket tanıtımımız geldi. İçindekilerimiz geliyor. Şimdi bir daha geçiş gelecek. Random geçiş geldi. Farklı geçişler. Bakın diğerinde üstten aşağı kaydı. Çözülme yapabilir, şey yapabilir. Farklı geçiş tekniklerini kendisi bizim için arkadaşlar kullanıyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi eğer başka yapacak olursak bir tane daha yapabiliriz. Son olarak bitirelim arkadaşlar. Yine yeni slide ekledim. Şunu ekleyebilirim. Çünkü içeriğimi şeyle ekleyeceğim. Ha yok, metnim olsun. Pardon. Bu şekilde. Bakın bir de şunu yapalım. Şu ciro şeyini yapalım. Cirolarımız yapıştırdık. Cirolarımızı buraya aldık yine. Orada da neyi kullanmışız? Bakalım burada neyi seçebileceğiz? Ve fena değil. Bakın gayet güzel. Buraya tıklayarak bilgisayarınızdan resimler de koyabiliyorsunuz. Ondan sonra böyle de yapılabilir. Ben orada nasıl yapmışım? Şöyle bir şey hatırlarsanız kullanmışız. Ondan sonra şu tarz bir şey. Yani bunu da nasıl yaparsınız? Bunu beğenmiyoruz. Kendimiz geleceğiz. Ekleden, Smart'tan biz diyeceğiz. Bu sanıyorum ilişkili olan şeydi. Burada hiyerarşik bölümü var. Burada organizasyon şeması çizebilirsiniz. Ekleyebilir, kaldırabilirsiniz. Çok başarılı. Değişik döngüler, süreçler anlatırken bunları kullanabilirsiniz. Biz orada bakın o ilişkili olan ben çok kullanıyorum. Ondan sonra hangisi? Şu bir tanesi büyük olan. Öbürü sanıyorum yine liste seçeneklerinden şu sanıyorum arkadaşlar. Buradan ekledik. Buradan kendimiz işte bunu sildiğimizi varsayalım. Ondan sonra buradan ekledik. Renklerini değiştirebiliriz. Ondan sonra buraya git açtığımızda Bunu silelim artık. Burayı açıyorum. O yazıyı buraya yazıyorum. 2020, 2019. Buradaki metni de alayım. Toplam ciro 5 milyar, 3 milyar neyse onu da buraya yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Toplam ciro. Bu da tab tuşu, delete tuşu. Buraya yapıştırdım. Efendime söyleyeyim. Tab tuşu geri gitti. Delete tuşuyla aldık. Burada da 25 milyarmış. Kapattık bunu. Geldik. Tabii bunu böyle göstermenin yanı sıra yine checkbox'lar, yine animasyonlar efendim ekleyerek ve animasyon bölmesine gelelim. Parçalı getirmesini sağlamak. Ondan sonra ters sırada demiş. Bir de ters sırada yapalım. Önce 2019 ciromuz, sonra şey gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere bir sunum tekrar öbür şeyimize getiririz. Hani yaptık. Sanıyorum bir de videomuz var, onu da koyalım. Çok kolay bir şey yok. Ekle diyerekten arkadaşlar normal video dosyanızı buradan ekleyip daha sonra onun isterseniz bir tetikleyiciyle bağlamak veya animasyon araçlarıyla burada hani tıklayarak mı başlatacaksınız, otomatik mi başlatacaksınız şeklinde hiç problem değil. Şurada onu yapmıştık arkadaşlar. Buradan da başlatarak videoyu oynatmak söz konusu ve otomatik oynat gibi. Burada onun ayarlarını gelecek. Bakın burada video ile ilgili detaylarınız olacak. Evet, demek ki neyi iyi bir sunum yapmak için PowerPoint'i iyi kullanmak şart. Ama nelerin slaytta yer alacağını da yazıları belirtmek lazım. Hangi görsellerin kullanacağını da arkadaşlar belirlememiz lazım. Bunlar daha çok bu tür şeyler hazır bulabilirsiniz. Hani kendimizin biliyorsunuz eklede çevrim içi resimler var. Kendimizin çektiği fotoğraflar olabilir. Ondan sonra bunları kullanacağız. Excel'den yapıştırma varsa onları hazırlayacağız. Ondan sonra ve sunumumuzu arkadaşlar kurgulayacağız. Ve animasyonları da biraz sahne tasarımı gibi yapıp arkadaşlar işletmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, son olarak şu davalarda koyayım. Çok güzel bir şey çünkü slide numaraları. Onu da buradan yapıyoruz. Slide'ımızda ekleden header footer gibi bir bölümümüz var. Bakın burada slide numarası, bir alt bilgisi, FC, TR, TR teknoloji firması.
Tanıtım diyoruz. Ondan sonra ilk slaytta gösterme diyoruz. Ondan sonra bunları da anlatırız. Tümünü uyguluyoruz. Böylelikle slaytlarımız numaralı görüyor. Ondan sonra tabii PowerPoint'in eğer bunu bastırmak, ders notu falan filan onları diğer sunumlarımızda vardır. Burada çeşitli yazdırma seçeneklerinde görebilirsiniz. Dörtlü, beşli bilmemleri ders notu gibi bastırma şeklinde arkadaşlar şunlardan bahsediyoruz. Ondan sonra renkli vesaire gibi bu şekilde kurgulayıp sunumumuzu arkadaşlar yapacağız. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.